Ve Süper Lig'de Trabzonspor kendi sahasında Alanyaspor'u 4-3 mağlup etti Bordo Maviller ve herhalde sezonun özellikle de tabii tarafsız gözle izleyenler için en zevkli maçlarından bir tanesiydi diyebiliriz. Trabzonspor 31 maç 45 puanla 7. sıraya gelmiş oldu bu galibiyetin ardından. Diğer tarafta Alanyaspor yine küme hattının içinde kaldı ve oradan çıkamadı. Özellikle o son topta işte Makuta'nın vuramadığı topta Pereira'nın da delirmesi biraz bundan dolayıydı. Hoca hakikaten hani üstünü başını yırtacak noktaya gelmişti orada. 31 maç 34 puanla aynı puandaki Sivasspor'un bir sıra altında ve küme hattının da en üst sırasında 16. sırada kaldı Alanyaspor ve hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Alanyaspor net bir aslında üçlü hibrit beşli savunma oynuyor diyebiliriz. Joao Pereira geldiğinden beri önlerinde Richard ve Janvier ile beraber sağda Hadergjonaj, solda Yusuf, önlerinde Vilhena ve Cordova, en önde ise Sporar 11'i tamamlıyor. Bunlar Alanyaspor tarafında. Diğer tarafta Trabzonspor tarafında net bir 4-2-3-1. Fatih Hoca'dan dörtlü savunma önlerinde Mendy Ozan. Hemen önlerinde bu sefer nihayet formayı alan Sikan, sağda Zubkov, solda Visca ve en önde Banza 11'i tamamladılar onlar da Trabzonspor tarafında. Şimdi abi öncelikle <laughs> hafta içinden beri çok sorulan Göztepe kupa yarı final videosu, abi maç videosu niye gelmedi vesaire. Şu bu. Şimdi arkadaşlar maç takviminden dolayı ve maçların saatinden, bitiş saatinden vesaire dolayı biraz da benim hafif bir hastalığım da vardı. Bir tek çarşamba günü akşam boştu ve o akşam Galatasaray Konya yarı finalinin maç sonunu, Trabzon Göztepe yarı finalinin de maç önünü konuştuk zaten. O yüzden Göztepe, Trabzonspor veya Galatasaray Konya maçlarına ayrıyeten bir kupa yarı finali videosu gelmedi ama kupa finalinde inşallah tabii ki video gelecek inşallah. Trabzonspor genç takımının UEFA Gençlik Ligi'nde yazdığı tarihi de yani inanılmaz bir o tarih yazmak o artık. Hani kupayı alırlarsa Türk futbol tarihinin en büyük 3-4 başarısından biri, yani ilk 4'e falan sokarız. Kesin o oralara gelir. Yani baya baya Şampiyonlar Ligi'ni alıyorsunuz. O yaş grubunu, yani genç liginin Şampiyonlar Ligi'ni alıyorsunuz. Ve hani elediğiniz takımlar Atalanta'lar, Inter'ler, Salzburg, buraların ekol takımları, finalde Barcelona var. Hani yani kupanın alındığı senaryo veya kupanın alınamadığı, finalde Barcelona'ya kaybedildiği senaryoda dahi imkanlar olduğunda inşallah, gene diyeyim ben her zaman inşallahla başlayalım cümleye. Ben kupanın finalinde yayın açacağım İnşallah diyelim. Yani UEFA Gençlik Ligi finalinin maç sonunda da yayın olarak yayına gireceğiz. Canlı yayına gireriz. Giriyoruz inşallah diyelim, onu da şimdiden duyuralım ve puan tablosuyla başlayalım. Şimdi Bugün kazandı Trabzonspor. 31 maç 45 puana geldi abi. Eyüp ve Samsun'un kalan maçlarında, kalan haftalarında hem bir bay var hem kalan haftaları zor demiştim. Bence Trabzon bu ivmeyle giderse ve Galatasaray maçı dışında kalan maçlarını kazanırsa bu ikisini geçebilir. Ama Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenerse veya en kötü yenilmezse Trabzon'un Beşiktaş'ı geçme ihtimali çok düşük oluyor abi. Burada Trabzon için kağıt üzerindeki en iyi hedef bence dördüncülük. Üçüncülük mucize olur. Yani 4 maç 5 maç kala buradan 9 puan farktan bir üçüncülük falan gelirse inanılmaz bir iş olur abi. Ama dördüncülük, beşincilik makul bir hedef. Kupada, yani ligde belki yenemeyebilirsin. Galatasaray şampiyonluk hedefinden dolayı daha da büyük asılabilir ligdeki maçı ama kupada Galatasaray'ı yenip tek maç üzerinden bir maç, orada çok iyi kurgulanmış bir tek maç üzerinden Galatasaray'ı yenip Avrupa'ya hedeflemek çok daha makul iş. Dediğim gibi yani Fatih Hoca, ben daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Fatih Tekke sezonu 5. bitirdiğin senaryoda bile benim için çok okey bir yerde. Trabzonspor'un biz küme resmi olarak, yani resmen küme düşme tehlikesi hissettiğini unutmayalım. Hani oralardan geldi takım, toparladı. Yukarılara geliyor. Bugün de oynanan oyunda gene eksikler falan tabii ki var da. Yani bugün maç mesela işte galibiyetle bitti. Ama maç sonunda Fatih Hoca'nın Alanyaspor tarafında Pereira'nın elini sıkarkenki görüntüsünü ve soyunma odasına doğru giderkenki görüntüsünü görünce hani iyi ki Trabzon soyunma odasında değiliz şu anda. Ve öyle bir hissiyat da aldım hocanın, o terslik, o siniri aldım hocadan yani soyunma odasına doğru giderken. Mutlaka memnun olmadığı savrukluklar, dağınıklıklar, salmışlıklar, savunma tarafındaki boşluklar, inanılmaz yerleşim hataları var Trabzon'da. Yani bu normal, sezon sonu geliyor tabii ama Trabzon oyuncusu işte hedeften kopmaman gereken de bir süreçteyiz. Çünkü kupa finaline kadar da hazır diri oyununu oturtmuş bir şekilde gelmen lazım. Galatasaray'a karşı bir şansının olması için diyebiliriz. Alanya tarafında da düşme hattı gene kızıştı. Bodrum gene girdi küme hattına. Buradaki tekrar söylüyorum yani en problemli iki takım Sivas'la Bodrum aslında ama Morais mucizeyi başaracak mı bakalım, onu bekliyoruz. Çünkü 32'şer maçları var. Sadece 4 maçı kaldı bu iki takımın. Bay haftaları var da. Alanya buradan kotarabilir abi. Gerçekten Pereira Alanya'yı burada ligde tutabilir ve ligde tuttuğu an Pereira, Joao Pereira ligde tuttuğu an seneye de hem yaz kampını yaptırmalı hem de sezona kendisi başlamalı abi. Benim Alanya ile ilgili de söyleyebileceğim şey bu. Kadro berbat bir kadro değil. Mutlaka ekleme yapılması gereken bir kadro. Yetersiz bir kadro tabii ki. Zaten düşmeme mücadelesi veriyorsun. Ama burada ligde tutarsa Pereira kesinlikle önümüzdeki yılda da Joao Pereira ile başlarım. Vitor Pereira demek tabii, ağız alışkanlığı Süper Lig'de Vitor Pereira demek.
Beşli savunma, topla çıkma işi, baskı, karşılama şekli 5-4-1. Hani önde zaman zaman çife dönüyorlar. Zaman zaman Vilhena geliyor. Üçlü merkez, Cordova'yı koşucu, Sporar'ı net 9 gibi kullanıyorlar. Kadroda yatkın. Hani Cordova'yı devamlı Mustafa Eskihellaç Batagov tarafına doğru koşturalım fikri vardı. Burada da Vilhena'yı da içeri doğru getirtelim. Yani plan şu abi. Diyelim ki şu diziliş bu şekilde olsun. Vilhena burada, Cordova burada olsun. Ana plan olarak Cordova'yı bu taraflarda koşturalım. Vilhena'yı da bu tarafa çekip merkezi üçleyelim. Ve Trabzon'un Sikan'dan alamayacağı, yani muhtemelen alamayacağı en azından savunma katkısıyla merkezde bir fazla olalım. Yani Zubkov veya Visca da merkezde çok destek gelecek oyuncular değil. Mendy'nin çok formda olduğu bir dönemden geçmiyor. Batista Mendy bence sezon sonu Trabzon'un elindeki değerli mal işte abi. Değerli aset. Satacaksın, transfer bütçesini altlık yapacaksın. Batista Mendy hani Beşiktaş için nasıl Muçi ve Semih'le ilgili fikrim bu şekildeyse satılmalı ikisi de. Hem Semih hem Muçi ve transfer bütçesine altlık yapılmalı. Burada da Batista Mendy çok güzel altlık olur Mendy'den. Mendy ve Ozan'ın da çok iyi form durumu olması itibariyle topla çıkarken Trabzon basacak. Basarken de biz topu bir sonraki hatta çıkarttığımızda, yani bu ilk hattan merkeze doğru topu çıkarttığımızda şurada bir, hatta olabiliyorsak iki fazla olalım fikri vardı Pereira'nın. Acayip kötü işledi diyemem. Ama Alanya'nın neden kümeye düşme hattına kadar gerilediğini, yani hücum tarafında bunlar düşünülebiliyor abi Alanya ile ilgili. Çok kısa Alanya atayım. Trabzon'a geçeceğim zaten şimdi. Savunma tarafı korkunçlar ötesi. Yani gerçekten küme düşmeyi hak edecek kadar kötü savunma yapıyor Alanya abi. Korkunç bir savunma. Yani Trabzon çok büyük savunma yapıyor. Hayır. Trabzon'un bugün yediği goller biraz laubalilikten. Ama Alanya tarafı abi karşılarken mesela arkada bayağı beşli yerleşiyorlar. Ve rakip beşliyi geçtim. Yani bir hat yokmuş gibi hareket ediyor. Buraya geliyor Banza, Banza buraya koşu atıyor. Sikan buraya geliyor. Ne markaj eden var, ne bir temas var, ne bir yanına gidip sıkıştırıp bozan, ne bu ikisi öne doğru geldiğinde veya Zubkov bu taraftan top getirdiğinde, Malheiro, Mustafa Eskihellaç, Visca geldiğinde, Ozan veya Mendy geldiğinde bu merkezdekiler geri gelip savunmaya ekstra bir ön hat kuruyorlar. Hani savunma geriye kadar yaslandı. Trabzonspor geliyor diyelim. İşte Banza geldi. Sikan boşa çıktı. Ozan boşa çıktı ki hem Sikan bugün direkt bir gol tehdidi, böyle Taliscavari bir gol tehdidi olduğunu gösterdi. Hem de Ozan zaten bu özelliği sayesinde kariyer yapmış bir oyuncudur. Şu alanda beşli gömülüyor. Ön üçlü de gelemiyor. Abi yani hani hem bunların gömülmemesi lazım hem bunların da biraz gelmesi ve takım boyu. Mesela bak bunu bir daha şimdi dün de verdim aynı örneği. Jakirovic inanılmaz ayarlıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Elde malzeme de yok. Çoluk çocuk var bayağı. Ama Kayseri Jakirovic savunma boyunu ve hatların savunma, bak her şey savunma boyu da değil. Savunma hatlarının Birbirlerine olan uzaklıklarını mükemmel ayarlıyor abi Kayseri. Kazanır, kaybeder, kötü oynar, iyi oynar, ligde kalır, düşer, ondan bahsetmiyorum. Şu ana kadar Jakirovic bu savunmada karşılarken takım boyunu veya işte savunma çizgi halinde duracak herkes beraber hareket edecek değil. Birinci hattan ikinci hat 2 ile 3 veya 1 ile 3 aralarındaki mesafeleri abi sanki elle çizilmiş gibi ayarlıyor Kayseri. Abi mükemmel. Alanya'nın en büyük problemlerinden biri o. Savunma gömülüyor en arkası, ortası gelmiyor ve bomboş alanda bugün Sikan attı, bir daha attı. Duran topta asist yaptı Sikan. Ozan geliyor, Banza vurdu attı. Hani duran topu da savunamıyorlar. Duran topta da berbat bir takım savunması var Alanya'nın. Akan oyunda da bu hatların arası felaket açık. Acayip kopuk. O yüzden de zaten küme düşme hattına kadar geldiler ama kümede tutarsa Joao Pereira ile kesinlikle devam ederim abi. Onu söyleyeyim, zaten kötü bir kadro da değil. Seneye mutlaka ama takviye lazım yani. Seneye yoksa seneye düşersiniz. Bu iş böyle olur. Hani zar zor ligde kalan takıma kaldık lan ligde, fena da kadro değil. Hocayı tutalım, seneye düşersin abi. O kesin. Gelelim Trabzon'a. Sezonun hedeften kopan takımları için en zevkli maçları izleyeceğimiz dönemindeyiz abi. Bu genelde bir sezon başında olabilir. Yani genelde hep bu dönemde olur bu arada. Nisan ortasından sonra artık ligde hedefsiz takımlar falan da kaldığında böyle bol gollü, gitli gelli pozisyonlu maçlar seyrederiz. Bir de bazen, her zaman değil bazen sezonun başında olur ve sezon başında hani hiçbir takım daha hazır değil falan, sahaya yerleşemezler, edemezler. Korumacı, karşılayıcı oynamaya çalışan takımlar bile sahaya çok iyi yerleşemezler, organize olamazlar. Çünkü biz yaz kampını yeriz, bizim yerli hocalarımız öyledir. Yaz kampı diye bir şey yok. Hani takım maç oynayarak birbirine uyum sağlar abi, öyle. Onlar o yüzden kendi meslektaşlarından o kadar gerideler zaten tüm Avrupa'da. Maçla adapte olduğu için bazen sezon, ama sezonun bu döneminde abi hep böyle maçlar izleriz zaten. Özellikle bir mesela bak Beşiktaş maçları da böyle geçiyor. Dikkat edin yani, bir orada bir burada Beşiktaş çok pozisyon da veriyor. Gol de atıyor, goller de yiyor. Trabzon bugün öyle. Abi ilk yarı 4-2 bitti ya. Dün Gaziantep Fenerbahçe dedim ya, Gaziantep rahatlamıştı. Eksikleri de vardı. Öne geçtikten sonra bir reaksiyon vermeye çalıştılar. Tutunamayınca 15 dakikada 3 oldu maç. Hani sezonun o dönemindeyiz. Hedef tarafta maçlar çok zor geçiyor. Mesela hani aşağıda, daha aşağıda işte Rize'nin, Sivas'ın, mesela Sivas Antalya maçı çatır çutur maçtı abi. Neden? Daha yani Sivas koruyarak oynamak zorunda kalıyor. Bodrum Samsun maçı harika maçtı mesela ama burada hem Alanya'nın savunma problemleri var ve onlar da atarak puan alabileceğinin farkında sadece Joao Pereira. Savunma tarafında tek yapabildiği şey beşli çekmek arkaya. Yapacak bir şey yok. Oyuncular yani savunma kurgusu sezon boyu oturmamış. Karşılama diye bir şey hiç duymamışlar. Hücumda atarak ligde kalmaya veya puan almaya çalışıyorlar. Trabzonspor'da zaten oynayan bir takım. Fatih Tekke Büyük takım, yarışan takım, yarışması beklenen takım zihniyetinde bu takımları yönetebilecek zihniyete sahip bir teknik direktör. Neden? Çünkü hakim oyunu, topa sahip olma oyunu temelli yapıyla oturtabileceğine inanan ve bu doğrultuda çalışan bir hoca abi. O zaman Trabzonspor'un hocası oluyorsunuz. Hani beğen beğenme, ben de çok hiç beğenmem hatta ama Abdullah Avcı'nın da temel fikri budur ya. Topla oyunu kontrol edelim. Top bizde kaldığında da savunma yapmış oluyoruz. Top bizde kalsın, tempoyu düşürelim, yemeyelim, atarız kaliteyle. O daha öldürücü bir oyun. Bayıltıcı bir oyun. Zevksiz bir oyun. Skor alınmadığında taraftarın çok hahu edeceği bir oyun. Ama bu oyun, Fatih Tekke'nin oynattığı bu oyun çok da seyir zevki yüksek bir oyun. Ama burada da problem savunma tarafı abi. Bu nasıl çözülür? Transferle. <laughs> Çok basit yani. Batista Mendy'yi satarsın. Buraya bir altı koyarsın veya Folcarelli çekersin. Ozan Tufan'ın yerine net bir 8 lazım. Okay'ın yerine bir stoper lazım. Bak çok belli transferler. Yani Visca, Ozan, Mendy ve Okay. Mendy'nin yerine ister Folcarelli'yi koy, ister hamle yap. O çok önemli değil. Okay. Okay'ın yerine baba bir stoper lazım. Ortada işte Ozan Tufan'ın yerine sallıyorum Bondarenko. Şu an tam ekranda hem bu tarafta hem bu tarafta görüyorsunuz. Diyelim ki Bondarenko olsun abi. Sol tarafta da bu Ukraynalılar bu kadar tutuyorsa başkan sen de Bankalar Birliği'nden falan çıktık. Muhabbeti güzel. Eline koluna sağlık. Ukraynalılar birbiriyle uyum sağladı. Ukraynalılar çok iyi, biz zaten Bondarenko'yu da alıyorduk falan filan muhabbeti dönüyorsa o da güzel. Bana bir Mudryk indiriver be. Bana bir Mihailo Mudryk indiriver abi. Almayayım mı yani, bir Mihailo Mudryk görmeyeyim mi Trabzon sol kenarında? Visca'nın yerinde. Topu ayağına ver Süper Lig'de. Hani 1'e 2 geçemeyeceği şey yok. Bak 1'e 2 savun, geçemeyeceği kenar, üretemeyeceği pozisyon. Skor yok abi. Chelsea standardında, Chelsea'nin çorba gibi karışık ortamında zaten kimse bir şey üretemiyor. Yani Chelsea'den zaten bir şey olmaz. O fikirde, o zihniyette, o karmaşıklıkla. Uzun vadede bir şey olma şansı yok abi. Orta vadede en azından. Oradan çekilen her oyuncu Süper Lig'de zaten uçurur da. Hani sağa sola giden, İspanya Ligi'ne, Serie A'ya giden oyuncular bile bir şeyler çıkartıyorlar. Baba bu Ukrayna çetesine bir çilek indireceksek ben Mihailo Mudryk tarafına geçerim yavaştan sol tarafta. Ben bu arada hani profil olarak hep Borja Sainz diyordum. Çünkü skor üretme, direkt gole çevirme. Yani atağı direkt skora. Çünkü skor abi, skor, skor. Ön taraf üretecek. Artık büyük takımlar eskiden kanatlar getirir, santrafor atar, 10 numara atardı. Nereye geldi oyun? Kanatlar da içeri girer, skor üretir. Bekler artık hazırlar. Hatta stoperlerin de ayağı iyi olur. Hatta daha en büyük takımsanız kaleci de oyun kurar, ayağı iyi olur. Uğurcan bu sene çok iyi durumda, ayrı. Gol Lauballik'ten bir gol yedirdi de o ayrı yani, genel. İstisna bozmuyor kaideyi bu sene için.
Artık her yerden hani stoper gibi, 6 numara gibi, bekler gibi oyuncular, savunmacı oyunculardan artık hücumda üretkenlik, pozisyon hazırlayıcılığı bekleniyor. Uzun top veya kenar ortalarıyla falan. Veya stoperlerin gelip skora direkt katkı vermesi de beklenebilir. Ön taraftaki herkes skora katkı verecek. Yarışmak istiyorsan böyle abi. Ya da 3 kul var, 4 kul var neyse Mayıs'a kadar bir şeyler taşımak istiyorsan, bir heyecan taşımak istiyorsan, yarışma heyecanı, bu oyuncu profilleri böyle olmak zorunda. Trabzon'da da transfer bölgeleri hakikaten çok net. Yani işte Okay'ın oynadığı yere birisi lazım. Savic'le bence olmaz, bir daha söyleyeyim. Ozan'ın olduğu yere bir hamle lazım. Visca'nın olduğu yere bir hamle lazım. Bir de Batista Mendy giderse oraya belki Folcarelli, belki bir hamle lazım. Ve çok net 3 tane veya 4 tane direkt gelecek. Hani şöyle anlaşılması açısından şöyle söyleyeyim. Davinson Sanchez, yarıştığın takımlardan örnek veriyorum. Davinson Sanchez, Torreira veya Lemina, Sara, Barış Alper Yılmaz mesela. Örnek yani. 2 yılın şampiyonu, işte 3 yıl üst üste giden takımdan örnek verdim. Trabzon'dan örnek verelim. Edgar Ié, Sosa ve Nwakaeme ama 2019 Nwakaeme falan yani. Statü bu olmak. Zubkov tamam. Sikan'ta. Sikan'ın tamam olduğu ya. Sikan'ın profil itibariyle Trabzonspor'un mevcut oyununda da Fatih Tekke'nin oynatmaya çalıştığı oyunun sonuçlandırıcısı olarak bak ben Fatih Tekke'nin Sikan'ı oyun içinde neden bu kadar değerlendirmediğini anlıyorum. Bu arada önce Zubkov'un attığı mükemmel gol. Ya inanılmaz katkı veriyor Zubkov. Abi yani acayip ya. 2 kilit pas, bir gol, bir asist. Hani 6'da 4 uzun topu var. 5'te 2 driblingi var. İkili mücadeleden falan bağımsız. Topu ayağına... Hakikaten bazı futbolcular futbolcu değil topçu dersiniz ya. O topçu işte Zubkov. Topçu diyeceğin adam yani Zubkov hakikaten. Topu ayağına alır, soluna çeker, bir şey bulur, üretir, şut atar, çalım atar, kafaya keser eder. Ve Fatih Hoca'nın Sikan, bir de Sikan'a da geleyim şimdi, o 2 gol bir asist Sikan. Sikan neden bu kadar iş yaptı veya Fatih Hoca neden Sikan'ı oyun anlamında beğenmiyor olabilir? Abi Sikan topu ayağına yapıştırabilen bir oyuncu değil. Fatih Hoca topa sahip olma oyunu temelli. Savunmadan baskı varsa pas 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 çıkacağız. Bunu Galatasaray'a karşı yaparsan ve istediğin verimi alamazsan beşlik olursun. O ayrı. Ama savunmadan pasla çıkacağız. Hat kıracağız. Rakip yarı sahada yerleşeceğiz. Aynı bu şekilde. Aynen böyle. Top kenarlarda 2'ye 1. Yani bu tarafa bu, bu tarafa bu gelecek. Üçgenler, üçgenler üzerinden 2'ye 1'ler. Mustafa ve Malheiro tabii lüks burada. Ligin en iyi sağ beki. Eylül'den beri aynı şeyi söylüyorum. Benim tarafım değişmedi abi. Ligin en iyi sağ beki. 2 kilit pasta bugün vermiş. Tertemiz. Tertemiz. 2 kilit pasta bugün vermiş.
Bu da felaket top oynuyor. Gene kaç kere topla buluştu Mustafa? O ya yazar burada ya. Şurada bir saniye. Heh. 5'te 3 ikili mücadele. 2'de 2 dribbling. 3'te 3 uzun top. Bir yenileyelim bakayım ya sayfayı. Mustafa'nın kaç kere topla buluştuğunu hakikaten merak ettim şu anda. Aa, yazmamışlar daha. Daha girilmemiş sanırım. Neyse. 3'te 3 uzun top. 2'de 2 dribbling abi Mustafa Eskihellaç. Hakikaten çok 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 yukarı bir seviyede ama 13'te 8 uzun top ve Trabzonspor'un Fatih Hoca'nın kafasındaki oyunu oynayabilmesini sağlayan adam Arseni Batagov. Batagov da cuk, Sikan da cuk, Zubkov da cuk. Ukraynalı'dan devam. Bondarenko da profil olarak çok iyi olur gibi duruyor. Önce Zubkov'un attığı gol, sol taraftan getiriş, sağdan bitiriş ki soldan o işte o getirebilmede Mustafa'nın sağladığı şey var. Gene Banza'nın deplase olduğu pozisyon. Banza bile genelde striker'dır Banza, yani gelir içeri atar. O bile oyuna dahil oluyor abi. Sağa sola deplase oluyor, alver yapıyor, top kesiyor. Çünkü neden? Santrafor'undan bunu istiyor Fatih Hoca. Ha, biz demin hani 3 transfer falan konuşurken tabii Banza'nın da olmadığı bir senaryoda bir de santrafor konuşmamız lazım. O bambaşka konu ama. Çünkü belki Banza'yı alır Trabzon, onu bilemiyorum. Banza'nın işte getirip Zubkov'un attığı gol. Sikan'ın attığı golde gene buradan Malheiro'yu kaçıran, bir kere bekini kullanmayı da biliyor zaten de. Zubkov'un Malheiro'yu kaçırıp Sikan'ın buradan işte Banza'nın savunmayı üzerine çektiği taraftan gelip attığı gol. Tam Talisca profili, tam. Tam Talisca'lık çıktı içinden yani. Hani Draguş'la Ekuban bulmaya çalışıyordu şu rolde Fatih Hoca. Sikan'la Talisca bulmuş olabilir. Bir bakalım ne çıkacak bundan sonraki haftalarda. Sikan hemen 3-1. Bu sefer Zubkov'un direkt getirdiği top direkt kendi asisti üzerinden. Gene soldan sağdan içeri doğru giriş. Yani Balkovic Yusuf arası zaten maden. Zubkov'un çıkardığı topta gene Banza stoperlerin kucağında, arkadan gelen Sikan gene bomboş topa vuruyor. Böyle gol çok atar Trabzon abi. Ligimizde bunu önlem alınamıyor. Bak Talisca'nın falan da bu kadar yıllardır parlaması, akıllarda kalmasının sebebi bu. Ekstra skorere çözüm üretemiyor savunmacılarımız. Hani normal skorerleri bile zor tutuyoruz. 45'te Ader Conay'ın penaltısı, yani hakemle ilgili hiçbir zaman konuşmadım bu kanalda. Çok konuşmayacağım da zaten de. Harbi gülme geldi yani. Visca'ya çalınan penaltıyı görünce harbi bir yani hani yarmayın diye bağırasım geldi televizyona doğru. Banza bu sefer ilk kere bitmeden 45+5 4-2 ve hemen ikinci yarının başında. Bu arada Banza'nın golünde Sikan bir de asist. 2 gol bir asist abi. Duran top tarafında bu sefer. Uzun da Sikan bir yandan. Hani yerden çıkarıldığında Sikan atıyor bu tarz sağdan soldan getirilen toplarda Sikan işte ortaya çevrildiğinde yerden çıkarılan toplara vuruyor. Sikan'ı havadan kessen de vurur. Çünkü Sikan uzun da bir yandan yani. Çok sıkıştın, santrafor atsan da olur abi Sikan'ı. Oyuna katkısı var.
52'de Sporar'ın attığı gol çok güzel santrafor gol attı Sporar. Gene Uğurcan'ın çok yapacak bir şey yok. Ve ardından oyun hamlelere doğru döndü. Şimdi Batista Mendy, Lundstram, Enis Destan, Sikan hamlesi. Enis'i de bu rolde bir şeyler. Yani bu 4-4-2'msi 4-2-3-1'de. 4-4-1-1'li 4-4 buçuk böyle 9.5'lu 4-2-3-1'de 4-4-2'de falan. Hoca Enis'i de görmek istiyor mümkün olduğu kadar. Bunu da anlıyorum abi, gayet de normal. Vilhena, Makuta, Mustafa Eskihellaç, Arif. Bak Arif de seneye ana rotasyona mutlaka girer. Ana rotasyon dediğim hani 16-17 kişilik devamlı oynayacak olan oyuncu grubu. Richard, Efecan bir risk aldı burada hoca. Pereira hoca diyelim. Ozan'dan Zubkov çıktılar. Ki Zubkov daha önce çıkabilirdi. Bak daha da yorulmuştu çünkü. Muhammed Çam girdi. Cihan girdi. Burada sanki Muhammed Çam'a da biraz yol görünüyor gibi. Cordova, Arda son hamlesiydi Pereira'nın ve Makuta'nın şurada 90 artılarda vuramadığı top belki de küme düşürecek Alanya'yı. Hani o kadarını bilmiyoruz tabii ama acayip bir pozisyondu diyebiliriz. Alanya için Pereira tutsun kümede, seneye de hocam devam etsin. Yaz kampı vesaire şu bu yaptırsın. Yabancı hocanın arkasındayız. Potansiyelini görelim en azından seneye de ligde kalınırsa tabii. Diğer tarafta Fatih Hoca'nın oyunu güzel. Oyun her gün gelişir. Bu oyun günün oyunu. Bu oyun olması gereken zihniyetteki oyun ve bu oyunla Trabzonspor elindeki malzemeye değer katar abi. Değer katılamayan oyuncu da gider ve gönderilen oyuncu da haksız yere gönderilmemiştir. Onu söyleyeyim. Ya Sikan'dan da verim alırsın bu oyunda, Muhammed Çam'dan verim alamıyor musun? Problem Muhammed Çam'dadır abi. Çünkü doğru oyun fikri bu. Bu fikre uymayan, Fatih Hoca'nın bu çizdiği planlarda herkes sahada iyi gözüküyorken Batista Mendy hala bir şey gösteremiyorsa, Muhammed Çam hala bir şey gösteremiyorsa problem bu adamlardadır diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.